Atabey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Fatih.
Merhaba.
Camı taktırdım, gördünüz mü?
Gördüm.
Atabey, Feride'nin durumu nasıl?
İyi, fena değil. Otursana Fatih.
Ayşen'le Savaş'ın evlilik kararı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben ne yapabilirim ki artık?
Atabey biliyorum hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Ama sonuçta siz Ayşen'in babasısınız.
Farkında olmadığı, bilmediği babası.
Fark etmez. Sonuçta Ayşen sizi çok seviyor. Ve babasını yerine koydu bile.
Ama Savaş olan sevgisi benim sevgimin üstüne geçti. Yarım gerçek hiçbir zaman gerçek değildir.
Seni sabrımla ve sakinliğimle kazanacağım Fatih. Kazanacağım.
Efendim Süreyya?
Fatih? Ee, ya beraber içtiğimiz günden beri hiç konuşmadık. Yani ben merak ettim. Nasılsın, daha iyi misin?
Daha iyiyim. Sağ ol.
Ee, neredesin? Ben seni görmek istiyorum da.
Atölyedeyim, çalışıyorum.
Tamam, geliyorum o zaman ben.
Atabey biraz konuşabilir miyiz?
Evlat, o gözlerindeki sevdayı elindekine işlediğin anda usta oldun demektir, biliyor musun?
Bu duruma neden bu kadar tepki gösteriyorsunuz Ata Bey? Ben sizi babam gibi görüyorum. Siz böyle yapınca çok üzülüyorum.
Ben bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum da. Şu halime bak. Atıf mesela defalarca yakasına sarılıp kovduğum adamı kolundan tutup tekrar eve geri getirdim. Ben Savaş'ı anlatıyorum ama yok. Ben bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum da. Söyle Ayşen, ne yapmamı istersin?
Süreyya. Hoş geldin.
Merak ettim. Yani çalışmanı yani.
Çıkalım mı?
Neden ki?
Çok bunaldım ben de çalışmaktan. Biraz dolaşmış oluruz ha.
Ha, tamam. Tamam.
O zaman sen bekle, ben hemen ceketimi alıp geliyorum.
Hava çok güzel değil mi?
Aha.
Yaz erken gelecek sanki, ne dersin?
Öyle görünüyor. Süreyya.
Efendim?
Niye bunu yapıyorsun?
Neyi?
Ya bunu işte. Böyle benimle ilgileniyorsun falan.
Yapacak daha eğlenceli bir şeyim yok. Yani aslında var. Annemi sinir etmek ama o da artık eski tadını vermiyor. İşte bu yüzden yapıyorum. Gülümsediğini görmek için. Yani seninle hiçbir ilgisi yok. Tamamen kendi çıkarlarımı düşünüyorum.
Hay Allah'ım ya. Sözde Atabey'in yanında çalışmaya başladım. Ama sürekli bir kaytarma halindeyim.
Oo, iş hayatını çabuk öğrenmişiz Fatih Bey. Olta kiralayıp balık tutalım mı? Tamam, söz, istemiyorsan yapmayacağım.
Ya başka zaman tutarız ama ben şimdi pek balık tutma havamda değilim.
Belki balıklar havasındadır.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Biz iki tane alacağız.
Tabii efendim, buyurun. Şu bayan içindir, hafif.
Bunlar tek boy mu oluyor?
Bunlar boy boy oluyor efendim.
Tamam o zaman ben küçüğünden alayım.
Bu küçüğüdür.
Küçük mü?
Bu da büyüğüdür efendim.
Vallahi herkes kendi tuttuğu balığı yiyecek. Ona göre.
Hadi ya. O zaman ben hamburger falan söyleyeyim, ne yapayım?
Tamam, acıdım sana. Benimkilerden yiyebilirsin. Ama bir şartım var.
Neymiş o şart?
Vallahi şöyle güzel bir salata yaparsan bakarız.
Olur. Yaparız. Roka, çoban hangisi?
İddialıyım diyorsun yani. On parmağımda on marifet.
Herhalde yani. Salata konusunda mütevazi olamayacağım.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.